Merhaba. Bugün eee, sürücüleri çok yakından ilgilendiren bir konuya giriyoruz. Meclisteki yeni trafik cezası teklifleri.
Evet, Adalet Komisyonu'ndan geçmiş, şimdi genel kurula gelmesi beklenen bir teklif bu.
Aynen. Amacımız da bu olası değişiklikler ne anlama geliyor, özellikle cezalar ne kadar artıyor, yeni kurallar neler? Bir de tabii şu meşhur ehliyet affı meselesi var. Hani onu biraz netleştirelim istiyoruz.
Tabii önemli olan bu teklifin, yani bu potansiyel yasaların sürücü davranışlarını nasıl etkileyeceğini anlamak. Şey, neden bu kadar sertleşiyor kurallar, ona bakmak lazım.
Hemen başlayalım o zaman. En çok konuşulanlardan biri ehliyetsiz araç kullanma cezası. Rakam kırk bin liraya kadar çıkabiliyor deniyor.
Evet ama daha da çarpıcı olanı var.
Nedir o?
Eğer ehliyetiniz alınmışsa, yani iptal edilmiş ya da geri alınmışken kullanırsanız ceza eee, iki yüz bin liraya kadar çıkabiliyor.
iki yüz bin lira mı? İnanılmaz bir rakam bu.
Kesinlikle. Yani buradaki amaç sanırım caydırıcılığı gerçekten en üst düzeye çıkarmak.
Anlıyorum. Peki, kırmızı ışık, orada durum farklı mı?
Orada kademeli bir artış var. Yani tekrara bağlı. Bir yılda ikinci kez geçerseniz on bin, üçüncüde on beş bin, beşinciye geldiğinizde otuz bin liraya kadar çıkıyor ceza.
Üçüncü de?
Hatta eğer kırmızıda geçip kazaya karışırsanız ehliyete altmış gün el konulması da konuşuluyor.
Hız sınırlarında da benzer bir durum var sanırım.
Evet, orada da oranlara göre artıyor. Mesela yerleşim yeri dışında hızı kırk bir elli kilometre saat aşmanın cezası on beş bin lira olarak önerilmiş.
Bu kademeli sistem sanki uslanmayan sürücüleri hedef alıyor gibi, değil mi?
Aynen öyle. Yani bir kere hata yapabilirsiniz ama bunu alışkanlık haline getirenleri e, daha ciddi şekilde uyarmak, hatta cezalandırmak isteniyor anlaşılan. Trafik güvenliği odaklı bir yaklaşım bu tabii.
Bir de plakalar var. O konuda da yeni düzenlemeler varmış.
Evet, plaka konusu önemli. Standart dışı veya eksik plakayla yakalanırsanız dört bin lira ceza ve araç bağlanıyor. Yani trafikten men ediliyor.
Ama asıl ağır ceza galiba plakanın okunmasını engellemekti.
Kesinlikle. Eğer plakanın okunmasını kasten engellerseniz işte o zaman ceza tam yüz kırk bin lira ve otuz gün trafikten men.
yüz kırk bin neden bu kadar yüksek?
Şöyle düşünün, plaka aracın kimliği, özellikle E D S gibi otomatik sistemlerin çalışması için okunabilir olması şart. Kasten bunu engellemek hani kötü niyete işaret ediyor ve bununla çok sert mücadele edileceği mesajı veriliyor.
Anladım. Peki ya şu tehlikeli sürüş dedikleri, drift, makas atma gibi?
Oralarda da cezalar fırlamış durumda. Drift cezası seksen bin liraya çıkıyor, makas atma cezası elli bin lira.
Sadece para cezası mı?
Hayır hayır, ikisinde de ehliyete bir yıl süreyle el konulması gündemde. Bu çok ciddi.
Alkollü araç kullanma peki?
Onun cezası elli bin liraya, ehliyete el koyma süresi de bir yıla çıkarılıyor.
Uyuşturucu etkisinde ise durum daha da vahim.
Ne kadar?
Ceza yüz bin lira, ehliyete el koyma süresi ise tam beş yıl.
Beş yıl mı? Çok uzun bir süre bu.
Evet, çok uzun. Bir de ilginç bir madde daha var.
Nedir o?
Sosyal medyada hani bu tür kural ihlallerini öven, özendiren paylaşımlar yapanlara bile yirmi beş bin lira ceza teklif ediliyor.
Vay canına. Bu da yeniymiş gerçekten.
Evet, yeni bir yaklaşım. Burada sadece para cezaları değil, ehliyete el koyma sürelerinin uzaması da dikkat çekici. Yani en riskli davranışlara tolerans iyice azalıyor. Sosyal medya kısmı ise e, özellikle gençler arasında havalı gösterme çabasını kırmak için olabilir. Ama tabii bunun tespiti nasıl olacak, uygulanabilirliği ne kadar olur o ayrı bir tartışma konusu.
Peki şimdi bir yanda bu kadar ağır cezalar konuşuluyor, diğer yanda da bir ehliyet affından bahsediliyor. Bu biraz çelişkili değil mi?
İlk bakışta öyle görünebilir ama e, teklifte belirli şartları sağlayanlar için bir af imkanı da var. Ceza puanlarının silinmesi, bazı ehliyetlerin iadesi gibi.
Ama herkes yararlanamıyor, değil mi?
Aynen öyle. Yani alkollü araç kullanma, uyuşturucu, ölümlü ya da yaralanmalı kaza, drift gibi çok ciddi suçlardan ehliyetini kaybedenler bu aftan yararlanamayacak deniyor.
Anladım. Yani bir ayrım yapılıyor.
Evet, bir denge kurma çabası var gibi. Hani bazılarına ikinci bir şans verelim ama en tehlikeli, en kabul edilemez ihlalleri affetmeyelim mantığı güdülüyor sanki. Ama tekrar edelim, bunlar henüz sadece bir teklif, yasalaşmadı.
O zaman özetlersek, önümüzde trafik cezalarında çok ciddi artışlar, plaka ve tehlikeli sürüş gibi konularda çok daha katı kurallar ve bir yandan da belirli şartlara bağlı bir ehliyet affı ihtimali var ama henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Kesinlikle. Ve belki dinleyicilerimize de şunu sormak lazım. Sizce bu kadar ağırlaşan cezalar ve diğer yanda olası bir af, trafikteki genel davranışları, kaza sayılarını nasıl etkiler? Caydırıcılık mı artar yoksa e, insanlar başka yollar mı bulur? Üzerine düşünmeye değer bir soru.
Bu detaylı inceleme için teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için de size teşekkür ederiz.